Muhtar amca.
Ah kahretsin.
Ananı sikeyim.
Kapı arkamdan kapandı. İçeriye bir göz atalım. Belki başka bir yol bulurum.
Çok karanlık abi. Orospu çocuğu senin amına koyayım. Ama bak bu <laughs> jumpscare abi. Bu jumpscare. Bu, bundan korkmamak diye bir şey yok. <laughs> Amına koyayım. Bundan korkmamak diye bir şey yok. <clears throat> Tükürüğümü Allah, bir de bunu kaç kişiye yayınlıyoruz ya. Nasıl olabiliyor oğlum böyle? Nasıl, nasıl böyle bir şey olabilir ya? O kim kullandığı tipe? Bir de <laughs> on beş saniye sonra korkmuşum gibi. Baksana gayet masum. Orospu çocuğu senin amına koyayım. Ama bak. <laughs> Ama bak. Of. Ananı sikeyim ya, yeter ama ya.
Ah, yine kapı arkamdan kapandı.
Ya kuruldum artık oyuna ya.
Lanet olsun.
Korum. Sikerim. Güzel oyun yapmış kardeş. Eline sağlık. Police Shoot Simulator. Bana ne lan? Harbi oynamam yeter ya. Size yazık oğlum. Sizi düşünüyorum. Bu kadar bir sürü kardeşimiz izliyor. Korkuyor belki ya. <laughs>